Şimdiki bu bölümümüzde diyecek ki işte atıyorum Ahmet'le Esra çok iyi arkadaş, onlar yan yana oturacaklar. O şekilde oturtun herkesi diyecekler. İşte yan yana dizilimler bunlar. Hemen A şıkkıyla soruyu çözmeye başlayalım. Doktorlar Ali Burak Can Deniz için harfleri koydum. Elif, Füsun, Gül, Hale ve Işıl için hemşirelerin isimlerini de koydum. A şıkkı diyor ki Ali ile Burak yan yana otursun. İşte Ali ve Burak ya da kimle kim derse desin fark etmez. Böyle yan yana otursun dediği sorularda Ali nereye giderse Burak da onun yanında ya da Burak nereye giderse Ali de onun yanında, yanında olacak. Dolayısıyla bu iki kişiyi bir kişiymiş gibi hareket ettireceğiz. Onları iple birbirine bağlayacağız. Bu nereye giderse arkadaşı Burak da oraya gidecek. Dolayısıyla bunları bir kişi gibi hareket ettireceksek burası bir kişi yaptı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi varmış gibi davranacağız artık. Dolayısıyla sekiz faktöriyel koyacağız buraya. Bu sekiz faktöriyeli neden koyduk bir daha söylüyorum. Buradaki yedi kişi ve Ali ve Burak diye saydığım bir kişi de dahil bunların hepsi kendi arasında yer değiştiriyor. Ama Ali ve Burak bir kişi gibi davranarak yer değiştiriyorlar. E ile G de yer değiştiriyor. D ile tek kişi sayılan Ali Burak da yer değiştiriyor. İşte sekiz faktöriyel onu ifade ediyor. Çarpı diyeceğiz. Soru burada bitmeyecek. Bu tek kişi gibi kabul ettiğim Ali ve Burak da kendi içlerinde yer değiştirebileceği için çarpı iki faktöriyel diyeceğiz. İşte A şıkkı bitmiş oldu. Hemen B şıkkına bakalım. B şıkkı için şurayı temizleyelim bakalım. Orada kimle kimi iple birbirine bağlayacağız. Ona göre orada bir yuvarlak içine alacağız. B şıkkında diyor ki Elif, Füsun ve Gül yan yana otursunlar daima. O zaman onların üçünü iple birbirine bağladık. Biri nereye giderse diğeri de oraya gidecek olacak. Demin yeşille yapmıştım. Gene yeşille yapayım. Tamam, bu bir kişi gibi davranacak. İkinci kişi Hale, üçüncü kişi Işıl, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi varmış gibi davranacağız. O zaman buraya yedi faktöriyel diyeceğiz. Sonra bu yedi kişi kendi arasında yer değiştirdikten sonra Elif, Füsun ve Gül de kendi içlerinde yer değiştirebilir anlamında çarpı üç faktöriyel diyeceğiz. Evet. Çoğu kişi şu soruyu sorar bazen. Tamam hocam üç faktöriyeli Elif, Füsun, Gül için yazdık yer değiştirecekler ama bu A, B, C, D hiç yer değiştirmeyecek mi kendi içinde ya da H, I? Evet değiştirecek, yedi faktöriyeli o yüzden koyduk. yedi faktöriyel demek A, B, C, D, H, I ve bir kişi gibi davranan E, F, G kendi içlerinde komple yer değiştirsinler diye yedi faktöriyeli koyduk.
C şıkkına geldik. C şıkkına gelmeden önce şuradaki yeşil çerçeveyi kaldıralım. Bakalım C şıkkında ne yapacakmışız? Doktorlar yan yana olsun diyor. A, B, C, D olan doktorları o zaman iple bağladık. Bunları bir kişi gibi düşündük. iki, üç, dört, beş, altı kişi oldular o zaman. altı faktöriyel dediğim nedir? E, F, G, H, I ve bir kişi gibi davranan bu arkadaşların kendi içlerinde yer değiştirmesi. Çarpı diyeceğiz. Bir de doktorlar kendi içinde yer değiştirebilir. Çarpı dört faktöriyel diyeceğiz. Evet, dört doktor dört farklı yere oturacaklar. dört faktöriyel farklı şekilde oturabilirler anlamında dört faktöriyeli koyduk. Sırada D şıkkı var. D şıkkına gelmeden önce şurayı gene atalım, oldu. Elif yok. Aynı meslek grubundakiler yan yana otursun diyor. O zaman doktorlar yan yana oturacak diye onları bir kişi saydık. Hemşireler de kendi aralarında yer değişmesin diye onu da bir kişi saydık. O zaman bu grupta bir, iki kişi var gibi düşüneceğimiz için iki faktöriyel diyeceğiz. Bunlar kendi arasında yer değiştirir. Çarpı diyeceğiz. Doktorlar kendi içinde yer değiştirir. dört doktor, dört faktöriyel farklı şekilde otururlar. Çarpı hemşireler kendi arasında yer değiştirir. beş hemşire, beş faktöriyel farklı şekilde otururlar. Evet, bunlar kaç yapıyor diye hesaplamaya gerek yok. İşte sorunun cevaplarını yazdık. Bu bizim için yeterli olacak. Ve geldik E şıkkına. E şıkkı diyor ki Elif ve Füsun'un ortasına sadece Ali otursun. O zaman buradaki Elif'i, Füsun'u ve Ali'yi aldım. Onları istediği şekilde oturtacağım. Ne yapacakmışım? Elif'in ve Füsun'un ortasına sadece Ali otursun. Bunlar böyle bir üçlü oluştursunlar dediği için yine bunları paketleyeceğim. Bunlar bir kişi gibi davranacaklar. İşte istenen şey oldu. Elif ve Füsun'un ortasında Ali oturacak şekilde bir kişi olarak kabul ettim. Peki kaç kişi gibi oldu o zaman bunlar? Bir kişi bunlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi gibi oldular. O yüzden bir yedi faktöriyel diyeceğiz. Şimdi bunlar kendi arasında yer değiştirir diyeceğiz ama Ali ortada otursun dediği için soruda sadece Elif ve Füsun yer değiştirebilir. O yüzden yedi faktöriyeli iki kişinin yer değiştirmesi için iki faktöriyelle çarpmış oluyoruz. E şıkkı da bitti. Geldik F şıkkına. F şıkkı için yeni bir A, B, C, D, E, F, G, H, I kişilerini getirelim. Burada ne diyormuş F şıkkında? Elif ve Füsun'un ortasına sadece bir doktor oturacak şekilde diyor. Elif ve Füsun'un ortasına zaten Ali oturacak için soruyu çözdük. Aynısını doktor oturacak diyorsa Bora, Burak için de yapabiliriz. Burak da oturabilirdi buraya.
Diğer doktor Cem de oturabilirdi. Diğer doktor Deniz de oturabilirdi. Dolayısıyla Ali ile için hesapladığımız E şıkkındaki yedi faktöriyel çarpı iki faktöriyeli aslında buraya oturabilecek dört farklı kişi olduğu için dört ile çarparsak E şıkkında bulduğum sonucu buraya oturabilecek her doktor için soruyu çözmüş olacağız. Dolayısıyla E şıkkındaki Ali'nin oturduğu ihtimaller olan yedi faktöriyel çarpı iki faktöriyeli ne yapıyormuşuz? dört ile çarpıyoruz. Böylece her doktor için bu olayı halletmiş olacağız. Ortaya A da gelebilirdi, B de gelebilirdi, doktor gelecekse C de D de gelebilirdi. Evet, bazıları buraya faktöriyel koyma ihtiyacı duyar. Faktöriyel koymayın sakın. Çünkü Elif ve Füsun'un arasında sadece bir kişilik yer var. dört doktordan hangisi oturacak diye dört koyduk. Elif ve Füsun arasında dört kişilik yer olsaydı ve oraya dört doktor oturacak olsaydım o zaman dört faktöriyel koyardık. Evet, şuraya F şıkkı için ihtiyacımız olmadı. Bakalım G şıkkında ihtiyacımız olacak mı? Olursa getiririz gene oraya. Elif ve Füsun ortasında sadece Ali ile Can olacak şekilde. Tamam. Hemen yukarıdan modifiye edelim oraya. Yukarıdaki çözümü Elif ve Füsun ortasına kim geliyormuş? Can geliyormuş. Yer açtım biraz. Elif ve Füsun ortasına bir de buraya Can geliyormuş. Can'ı da koydum. Şuradaki Can'ı da sildim. İşte G şıkkı için soruyu ayarladık. Bu sefer burayı paketledik. Elif ve Füsun ortasında Can oturuyormuş. Ve Ali oturuyormuş. O zaman kaç kişi oldu bunlar? Bir kişi bunlar. iki, üç, dört, beş, altı kişi için altı faktöriyel koydum. Şimdi ortada Ali ve Can oturacakmış. Onların yer değiştirme ihtimali iki faktöriyel. Kenardaki Elif ve Füsun da yer değiştirebilirler. Nasıl olsa gene Ali ve Can ortada kalacaklar. iki faktöriyel onun içinde koyarsam böylece G şıkkında çözmüş olacağız. Bir tane genel soru çözdük yan yana dizilimlerle ilgili. Şimdi minik minik tekrarlarla, minik minik sorularla daha doğrusu tekrar edelim yaptıklarımızı. Diyor ki anne, baba ve üç tane çocuk. Ç bir, Ç iki, Ç üç olsun çocuklar. Yan yana dizilip fotoğraf çektireceklermiş ama anne ile baba yan yana olsun diyor. O zaman anne ve babayı biz ayrılmasınlar diye iple bağlayacağız ve onları bir kişi gibi düşüneceğiz. Demek ki kaç kişi var? bir, iki, üç, dört kişi var. O zaman bu dört kişi kaç farklı şekilde yer değiştirirler, otururlar? dört faktöriyel farklı şekilde yer değiştirirler. Çarpı diyeceğiz. A ile B ile kendi arasında yer değiştirir. iki faktöriyel. İşte bitti. Bu dört faktöriyelin içinde hem Ç'lerin hem de A B'nin yer değiştirmeleri var. Bu dört faktöriyel onun için. iki faktöriyel de anne babanın sadece kendi içinde yer değiştirme ihtimaline için yazılmış olan bir sonuç. dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel hesaplayacak olursak da çok büyük sayılar değil, kırk sekiz yapıyor. dört faktöriyel yirmi dört, iki faktöriyel iki, yirmi dört kere iki kırk sekiz.
üç farklı matematik kitabı için M bir, M iki, M üçü koydum. dört farklı fizik kitabı için de F bir, F iki, F üç, F dört yazacağım. Ne kadar çok bilgi yazarsanız soruyu çözmeden önce soruyu çözmek sizin için daha kolay olacak. Bakalım ne demiş bize? Matematik kitapları yan yana olmak üzere bir rafa kaç farklı şekilde dizilirlermiş. Matematik kitapları birbirinden ayrılmasını istiyorsak onları iple birbirine bağlayacağız. Hepsi bir bütün olarak bir kitap gibi davranacaklar. O zaman bir kitap bu arkadaşlar. iki, üç, dört, beş kitap olduğu için beş faktöriyel koyacağız. Matematik kitapları da kendi içlerinde yer değiştirebileceği için bir üç faktöriyel koyacağız. Böylece matematik kitapları bir arada olacak şekilde kaç farklı şekilde dizebiliriz sorusunun cevabı beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel olacak. Bir marinada üç sandal, dört sürat motoru, beş yelkenli varmış. S bir, S iki, S üçü sandallar için, M'yi de sürat motorları, Y'yi de yelkenler için koydum. Diyor ki bu arkadaşları yan yana, aynı tür olanlar yan yana olacak şekilde marinaya diz diyor. Gerçekten de marinalarda aynı tür tekneler yan yana dizilir. Çünkü bir küçük tekneyi bir büyük teknenin yanına koyarsanız bir dalga geldiği zaman küçük tekne büyük tekne alttan alttan çarpar ve zarar verir. Halbuki iki tekne aynı boydaysa araya konan balonlarla, usturmaçalarla birbirlerine çarpmaları engellemek daha kolaydır. Evet, o zaman yapalım. Aynı tür tekneler yan yana olacak. O zaman sandallar birbirinden ayrılmayacak. Onları bir tekne. Sürat motorlar da birbirinden ayrılmayacak. Onları da bir tekne. Yelkenler de birbirinden ayrılmayacak. Yan yana olacaklar hep. Onları da bir tekne gibi düşünürsek o zaman bir, iki, üç tekne varmış gibi diyeceğiz. üç faktöriyel. Sonra sandalları kendi içinde yerleştiririz. üç sandal olduğu için üç faktöriyel. Motor yatları, e, sürat motorlarını daha doğrusu dört farklı, dört faktöriyel farklı şekilde kendi içlerinde yerleştiririz ve en sonunda yelkenlerde beş faktöriyel e, ihtimalle kendi içlerinde yer değişebilirler. İşte bu sorunun cevabı da bu olmuş oldu. Anne, baba ve dört çocuk sinemaya gitmişler. Hemen anneyi, babayı koyduk. Çocukları da hadi mavi yapalım. Mavi deyip yeşil yazmaya başladım. Ç bir, Ç iki, dört çocuk vardı. dört çocuk için Ç üç, Ç dört koydum. Şimdi bunlar sinemada oturacaklarmış. Anne ve baba arasına bir çocuk oturacakmış. O zaman biz anne ve baba arasına diyelim ki Ç bir oturduğu için soru çözelim. Ç bir yani birinci çocuk oturuyormuş gibi soru çözelim. Nasıl olsa ikinci çocuk da, üçüncü çocuk da daha sonra aralarına otursa ya da dördüncü çocuk da daha sonra aralarına otursa her seferinde aynı cevap bulacağız. Onun için biz ne yaptık?
Küçük çocuğu oturttuk aralarına, Ç biri, diğer çocuklar burada durmuş olsun. Şimdi o zaman bu üç arkadaş bir kişi gibi sayılacak. Bunlar birbirinden ayrılmayacak. bir, iki, üç, dört. O zaman dört kişi varmış gibi dört faktöriyelle çarpacağız. Daha sonra bu içeride bir yer değişimi olayı olacak. Anne ve babanın arasında kalacağı için çocuk sadece anne ve baba yer değiştirebilir. Çarpı iki faktöriyel dedik. Tabii biz bu soruyu arada Ç bir çocuğu, yani ilk çocuk oturuyorsa diye çözdük. Aynı soruyu ikinci çocuk otursaydı da böyle bulacaktık. Üçüncü çocuk da buraya otursaydı böyle bulacaktık. Dördüncü çocuk da buraya otursaydı aynı cevabı bulacaktık. Dolayısıyla bu bulduğum sonucu dört ile çarparsam bu soruyu her çocuk için çözmüş olacağız. dört faktöriyel çarpı iki faktöriyeli dört ile çarpınca sorunun cevabını bulmuş olacağız.